Götünden vızık vızık sese, seslenir.
Yeter ki götünden gelsin amına koyayım. Ağzından gelmesin.
Baba şu parçayı dinleyek, durun da.
Nemrud'un kızı yazdı bizi, çaktı sillesini felek misali.
Ya bizi çaktı sillesini felek misali. Çok kötü.
Enayi.
Enayi. Ih. Çene biçe eybes. Çok kötü. Harbi diyorum çok kötü.
Koray kalk oğlum kalk.
Bay, bayılan bir.
Kalktım baba.
Oğlum manyak mısın nesin lan sen, kafayı buldun lan iki birada.
Bu sigara cepten düştü baba, alsana şunu ya.
Daha durun, daha birincisi bitmedi.
Biz biter baba, biz bitiririz, onu da bitiririz.
Selamünaleyküm.
Sigara düşmüş ya.
Babam hasta. Cipsiz alsana.
Baba daha fazla yanaşma vallahi bak. Daha fazla yanaşma.
Bırakın da herkes kafasını yaşasın. Harbi diyorum bak.
Bir yerde lazım.
Biraz kaynatacağım, biraz kafa yaşayacaksın.
Vallahi bak, size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey
Biraz tribe sokacaksın.
Sersene.
Size bir şey söyleyeyim mi? altı aydır doluyum baba, altı aydır.
Sen
Ben onu ortama sundum. Herkes birer birer alır hesabı.
Ha. Ben bir tane aldım ama arkadaşlar. Alper.